Merhaba arkadaşlar. Bugün LEGO Technic koleksiyonumdan size bahsedeceğim. İlk aracımı şimdi gösteriyorum. Bu Technic'in pullback özellikli aracı, yani çek bırak. Canavar kamyon, böyle çek çek bırakınca böyle çok hızlı gidiyor. Gösteremem, aşağı düşer falan. Şimdi diğer aracıma geçiyorum. Bu McLaren. McLaren bu dünyada çok bilinen İngiltereliler tarafından yapılan bir araba. Bunun tekerlekleri dönebiliyor. Üstten kontrol ediyorsunuz. Bu arabayı Richard Mille yapmış. Görebiliyorsunuz yazıyı. Şimdi başka, bu araba çok hassas bir araba. Ve çok ayrıntılı yapılmış. Böyle gidiyor gidiyor. Ve bunun V8 motoru var. Bilmem gösterebilir miyim? Şu içteki küçük sarı şeyleri görüyorsunuz değil mi? Ben bilmiyorum gördüğünüzü. Bakın şimdi. Onlar böyle böyle hareket ediyor. Şimdi diğer arabama geçiyorum. Araba değil de araba demesek iyi. Bu benim dozerim. Epey bir özelliği var. Fazla ayrıntılı değil yani. Aslında ayrıntılıymış. Şimdi bu yandaki kolundan böyle toprağa çekebiliyor. Ters çevirince de böyle açılıyor, açılıyor, açılıyor. Kazmak için. Arkada bir tane kolum var. Bu da onu aşağı yukarı çekiyor. Görebiliyorsunuz. Dönebiliyor şöyle. Ay kolum. Böyle arkadaşlar, şimdi Ford Mustang'ime geçiyorum. Bu da önceki bu araba gibi pullback'li, yani çek bırak yine bu da. Böyle çekiyoruz, bırakıyoruz. Zaten Ford Mustang bu. Bu Amerika'nın en iyi arabalarından, lüks arabalarından. Kaput kapağı açılıyor bunun böyle. Kapısı falan açılmıyor. Arkadaşlar, McLaren'de bir şey daha göstereceğim. Bunun kapısı yukarıya doğru açılıyor. Bakın, bakın şimdi. Açamıyorum. Arkadaşlar şimdi göstermeyeyim, neyse. İşte biz bu arabayı çekiyorsunuz. Şu arkada bir tane kolu var. Ama onu şu an yukarı çekemiyorum. Çeksem duracak ama. Aa, parmağım. Bakın şimdi. Çektim. Çekiyorum. Çekiyorum. Bıraktım, gitmiyor. Ama şu tuşa basarsam gider. Bakın şimdi. O çok hızlı gidiyor. Bunda da iki tane çek bırak motor var. Arkadaşlar şimdi diğer motorlu aracıma geçiyorum.
Böyle şimdi. Yine bu aracı gösteriyorum. Şuraya geçeyim. Arkadaşlar kapısını açmayı başardım. Şimdi bu aracı tanıtayım. Yine traktör. Markasını bilmiyorum. Böyle arkadan kontrol var. Bunun yine direksiyon açılıyor. Bunun römorku da açık çıkabilir. Kendisi hareket edemiyor ama şurada bir kol var. Böyle kaldırıp kaldırıp açıyor. Şimdi size çıkaracağım, göstereceğim. Çıkarıp gösteriyorum. Bakın çıkardım. Burada araba. Şimdi tekrar takıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Taktım. Arkadaşlar zaten fazla iyi bir araba değil. Parçaları yine hassas bunun da. Şimdi Jeep'e geçiyorum. Jeep çok iyi bir araba. Herkes biliyordur. Ama en iyisinden işte. Jeep Rubicon bu. Rubicon. Epey sağlam bir araba. Amortisörleri var böyle. Yamaçlı yerlerden kolayca geçer. Bunun da yine arkadan böyle kontrol edilebilir bir yeri var. Bunun da kaputu açılıyor. Şurada bir tane V6 Jeep görüyorsunuzdur. Şöyle kaldırayım da. Şimdi kapatacağım, bir dakika. Bunun öndeki böyle çekmeli şeyi de görebilirsiniz. Böyle sonra buradan basıp çekiyoruz. Şimdi ama bunun çok sağlam araba olduğunu görebilirsiniz. Kapısı falan açılıyor. Şimdi diğer arabama geçiyorum. Arkadaşlar şu an göstereceğim araba bir mikser. Bakın mikser. Bir dakika, bu çok ayrıntılı bir araba. Neden? Nedeni gösteriyorum. Şimdi bu şu an N'de. Yani N'ye alınca hiçbir şey yapmıyor. Burada zaten dönme şeyi var. Yani yine bunun da üstten kontrolü var. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bunun tankerin içinden bu yine dökebiliyor. Bir göstereceğim. Buraya döküyorum arkadaşlar. Şimdi dökmeye başlıyorum. Arkadaşlar şimdi N'de olmayacak. Şimdi bunu geri çekeceğim. Zaten bakın N'de hiçbir şey olmuyor. Burası da dönmüyor. Ama şimdi mesela ileri giderken döndürüyor. Şimdi şu çevirmeye giriyorum. Hemen buradan çevireceğim. Buradan bir şeyler dökülmeye başlayacak. Burasını da göstereyim. Buradan dökülüyor böyle.
Buradan şimdi nasıl çevirmem gerekiyor? Tamam, dökmeye çalışıyorum arkadaşlar. Birazcık uzun sürecek. Bakın. Böyle dökülüyor işte. Dökülen şeyler de asfalta benzediği için bunu yaptım. Şimdi diğer türlü döndüreceğim. Şunları kapatıyorum. Arkadaşlar bir dakika, tam kapatamadım. Şunu kapatayım. Arkadaşlar bu da böyle iterek gidiyor içeri. Şimdi bunu hemen içine sokmam gerekiyor. Hemen içine sokuyorum. Arkadaşlar bu araba çok ayrıntılı. Kapısı açılıyor. Bu iki ön teker dönüyor. Bir dakika şöyle. Şimdi bir dakika gösteremedim. Arkadaşlar gösteriyorum bakın. Bakın. Bu iki tekeri görünüyor. Ne oldu buna? Çamp çamp. Siz umursamayın o sesi. Yine ne yapınca hiçbir şey yapmıyor. Söylemiştim size. Başka bunun altı çok ayrıntılı. Bakın. Altı böyle milyonlarca mekanizmaya bağlı. Milyonlarca demeyeyim de epey bir fazla var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 10 tane mekanizmaya bağlı. Kaç tekeri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekeri var arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoma like veya abonelik atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de hangi arabaları en çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı da unutmayın.